Akaryakıt yani bir KOBİ'nin en önemli gider kalemlerinden birisi. KOBİ'nin ihtiyacı olan her alanda yer almaya çalışan Bizim Hesap'ta akaryakıt işlemleriniz için de birçok uygulamamız var tabii ki. Bugünkü konumuz Masrafmatik ve Bizim Para. Masrafmatik entegrasyonu aracını Bizim Hesaba kayıt eden, akaryakıtını Opet'ten alan işletmelerin hem kolay akaryakıt alabilmelerini hem de filo takibi yapabilmelerini sağlayan bir uygulamadır. Bu uygulamada Opet istasyonlarından yakıtınızı alıyorsunuz ve Bizim Hesaba kaydetmiş olduğunuz kartınızdan ödemenizi biz tahsil ediyoruz. Bu sayede aracınızdan inmenize gerek kalmadan tüm işlemlerinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Üstelik tüm akaryakıt faturalarınızı 15 günde bir alıyorsunuz. Fiş fatura toplamadan akaryakıt masrafınızı Bizim Hesaba kaydediyorsunuz. Kaydettiğiniz araçların yakıt miktarını, konum bilgilerini anlık olarak takip edebiliyor ve günlük yakıt alım limiti belirleyebiliyorsunuz. Şimdi gel gelelim Bizim Para'ya. Bizim Para, Bizim Hesap harcamalarınızdan kazandığınız bir tür nakit iadesi. Opet kampanyasıyla yapmış olduğunuz akaryakıt harcamalarınızın %4'ünü Bizim Para hesabınızda biriktiriyoruz. Biriktirdiğiniz Bizim Paraları Bizim Hesap aboneliğinizde ya da Bizim Hesap kontör alımlarınızda indirim olarak kullanabilirsiniz. Yani en büyük gider kalemlerimizden biri olan akaryakıt harcamalarınızın %4'ü cebinizde kalıyor. Masrafmatik entegrasyonundan yararlanmak için Bizim Hesaba kayıt olabilirsiniz.